Hanımlar beyler, Kim Islanmak İster'e hoş geldiniz. Özellikle programın bu cenahındaki değerli izleyenlerimiz şemsiye barikatını kursunlar. Evet, gördüğünüz gibi ıslanmıyorlar. Affedersiniz, sizi vurdum galiba. Alişan, gördüğün gibi etkilenmiyorsun. Evet. Evet.
Alişan, buna şükür.
Değerli izleyenler.
Nefes alamıyorum.
Durun.
Bak.
Peki. Tam olarak hazırız. Önünüzde sorular var. Önce eşleşeceğiz. Sen Simge ilesin. Berna.
Derya ile bu durumda.
O zaman ikimiz.
Hayır. Berna Derya'yla, sen de benlesin sevgili abi.
Tamam.
Değerli arkadaşlar, soruları çok dikkatle dinleyin. Bunları anlatabilmek için başka çarem yoktu.
Bir gözüm buğulandı.
O zaman tek gözünle.
Çok konuşma.
Ne yapıyorsun?
Sinirlendim beni. <laughs> Ağzımın içine değil.
Öyle denk getiririm işte.
Konuşma, gülmeyin. Evet.
Evet, hazırız.
Yalnız seninki deniz gözlüğü değil. Nasıl olacak Okan? <laughs>
Ya bilemiyorum artık, idare edeceğiz.
Allah'tan bizi böyle ya soyundurup giydirseydi şunu.
Niye oynuyorsak?
Düşünsene. Transparan.
Alişan birinci soruyu partnerine soruyor. Dikkat.
30 Mart 2014'te yapılacak yerel seçimlerde yurt içi ve yurt dışında toplam kaç seçmen oy kullanacak?
Seçenekler.
Şıklar: A. 49 milyon 890 bin, B. 51 milyon 670 bin, C. 54 milyon 370 bin, D. 56 milyon 130 bin.
Doğru cevabı biz açıklayacağız.
Tamam, ben biliyorum.
Evet, düşün bakalım.
Evet Simge Hanım.
Simge, oy kullanacak mısın?
Evet.
Düşün bakalım.
Seninle beraber kaç kişi kullanıyor?
49 milyon mu? 51 milyon mu? 54 mü? 56 mı? Çabuk. Abi ama bu
Alişan, bizden önce yapma, biz açacağız.
C şıkkı.
Bir dakika dur. Acaba?
C şıkkı diyor.
Bak yüzüme sıkma sakın. Makyaj.
Ne demek yüzüne sıkma? İstediği her yere sıkabilir.
İstediğim yere sıkabilirim.
Gözlüğü
İstediğin yere.
Gözlüğü taksaydın o zaman.
Abi C şıkkı dedi.
C şıkkı dedi.
Tamam, arkamı dönerim.
Bir dakika, nereye? Kaçmak yok. Sen karşı ateşe yapamazsın.
Çok fena.
Evet.
Bir konuş ya, bir konuşsana. Emin misin filan, son kararı mı yok mu?
Ha, emin misin? Son kararı bu bak.
He, eminim.
Geri dönüş yok.
Tamam, son kararım.
İstiyorsan telefonla joker hakkın var. Aramak istediğin biri varsa ara.
C şıkkı. 54 milyon 370 bin.
Son kararım mı?
He.
Son kararım dedi abi.
O zaman görelim bakalım doğru mu?
Son kararım.
Hayır, hayır, hayır. Doğru. Tamam, tamam, oturun. Oturun.
Abi C değil ki ya, B de çiviye çıktı.
Hayır, değil. C şıkkı doğru. C şıkkı 54 milyon 370 bin. Biz kim milyoner olmak ister gibi yapmıyoruz. Bizi dava etmesinler diye biz onu kırmızı yaptık.
Yeşildi, kırmızı çıktı.
O zaman
O zaman havaya üç
Kendine sık.
bir şey diyeceğim, bildi.
el ateş et.
Kendine sık.
Kafana sık, kafana.
Eğer bildiyse yapacak bir şey yok abi.
Peki. Simge, sıra sende.
Ben Alişan'a mı soruyorum?
Evet, Alişan'a.
Sor.
Alişan otur abi.
Sor soruyu.
<clears throat> 30 Mart 2014'te yapılacak yerel seçimlerde kaç parti yarışacak? A26, B27, C28, D29.
Yardımcı olmaya çalış Alişan'a.
Abi kaç, sen bilirsin ya.
30 Mart 2014'te yapılacak yerel seçimlerde kaç parti yarışacak?
Sen bilirsin.
26, 27, 28, 29.
26.
Cevap veriyorum. A şıkkı 26 parti.
Söylemem bana.
Son kararım.
Emin misin?
Emin misin? Emin misin?
Eminim son kararım.
Bana en mantıklı o gibi geldi.
O zaman görüyoruz.
Açıyoruz.
Bildim.
Bravo.
Bildim, dur bildim. Bilince ben atacağım değil mi abi?
Hayır, atmayacaksın canım, yırtıyorsun.
Hayır, bilmeyince atacaksın.
Biz yapacağız bildin diye.
Hayır hayır, otur, tamam. Öyle bir şey yok.
Abi bilince atma.
Evet.
Nefes alamıyorum.
Kimde sıra?
Berna. Berna sor sorunu yavrum.
Soruyorum. Kime soruyorum Okan Bey?
Dur bir dakika.
Partnerine.
Derya'ya.
Bir dakika.
Ha.
Derya'cığım, takım arkadaşım, hazır mısın canım benim?
Evet.
Beynim ağrıdı, beynim.
Hayır, evet.
Ya siz hepiniz ne biçim buğulandınız ya?
Ama bir nefes alamıyoruz bunun içinde.
Ben kimseyi görmüyorum zaten. Okan'cığım, Okan, Okan!
Hazır.
Evet.
Soru geliyor.
Oy verme işleminde aşağıdaki belgelerden hangisi ibraz edildiğinde geçerlidir?
Sen biraz susamışsındır. Dur aç ağzını.
Oh, iyi geldi.
Çocuklar hangi çeşmeden doldurdunuz?
Bütün çeşmeler bizim. Bir daha okuyorum anlaşılmamış olduğunu düşünerek.
Evet.
Oy verme işleminde aşağıdaki belgelerden hangisi ibraz edildiğinde geçerlidir?
Evet.
A.
D, D, D.
Vatandaşlık numarası. B. İkametgah.
D.
C. Öğrenci kimliği. D. Evlilik cüzdanı. Süreniz başladı.
Ama bu şekilde hile yapmanız biraz terbiyesizce olmadı mı?
Kimse görmedi.
Tamam, cevap veriyorum. A vatandaşlık numarası.
Emin misiniz?
Hayır. <laughs> Eminim.
Biraz daha düşünebilirsiniz.
Hayır.
Hayır, evet, hayır.
Hayır, düşünmeyeceğim.
A, B, C.
A vatandaşlık numarası.
İstersen şeye soralım.
Seyirciye.
Seyirciye.
Seyirci jokerini kullanıyoruz.
Seyirciyi görmüyorum ki şu an. <laughs>
Bir zaman seyirci vardı.
Peki.
Cevabı da görmüyorum.
Açalım mı?
Doğruysa bana söyleyin.
Cevap verdin mi?
Evet, A dedim, vatandaşlık numarası.
Peki.
Dın dın.
Açıyoruz. Yanlış.
Aa!
Sık.
Neden?
Bak.
Dur be!
Durun be, durun.
Neden evlilik cüzdanı?
İşte bak öğrendin.
Sana D dedim değil mi? Bana bir de güldün.
Oy verecek miydin?
Bir dakika, benim evlilik cüzdanım yoksa oy vermiyor muyum yani?
Hayır. Önce evleneceksin.
Tamam. O zaman çocuklar bir bakayım. Önce evleneyim.
Gel buraya otur. Sen bize emanetsin yavrum.
Özür dilerim.
Evet, karşı sorunu sor Berna'ya.
Hazırım. Önce sıkabilirsin arkadaşım.
Soruyorum. Oy verme işlemi hangi saatler arasında yapılır?
Bak çok önemli. Çok önemli. Kaçıranlar var.
A.
8 diye biliyorum ben ya ama.
07-17, B 08-17, C 07-18, D 08-18.
Bir şey anladınız mı? Hayır. Daha anlaşılır bir şekilde sor.
Bir daha söyle.
Bir daha söylüyorum. Oy verme işlemi hangi saatler arasında yapılır? Anladık mı? Buraya kadar. Devam ediyorum.
Evet.
Evet.
Sabah 7 ile akşam üzeri 5. Sabah 8 ile akşam üzeri 5. Sabah 7 ile akşam üzeri 6. Sabah 8 ile akşam üzeri 6.
Sabah 8, akşam üzeri 5 diye düşünmekteyim.
Hazır mısın?
Hazırım. 5 şıkkı diyorum.
Evet.
Dın dın. Dın dın.
İntikamım acı olabilir.
Farkındayım.
Elbisenin önünü kapat.
Hazırım. Ya için dışarıdan.
Kapan. Kapan.
Bana geldi.
Ben sıkmadım canım.
Vallahi. <laughs> B
Ne dedin? Hangi şık dedin?
B dedi.
dedim.
Ağzıma geldi, dur.
Ne ağzına geldi?
Su ağzıma geldi.
Ağzına geldiyse bir şey var mı? Bir antibiyotik falan ver. Evet. Ne cevap verdin?
B şıkkı dedim Okan Bey.
B şıkkı.
Bursa mı?
Bursa'nın B'si.
Bursa'nın B'sı.
Peki.
B.
Açalım mı?
B.
Aç.
Açıyoruz.
Aa, sen yine de sık arkadaşım. <laughs> Helal kerden.
B mi dedin?
Reklamlar girecek bu arada.
Hayır.
Ha tamam.
Hazırım.
Ben bu arada hakikaten kimseyi görmüyorum.
Alişan'a bak, fena kaptırdı.
Evet.
Sen ne
Alişan çok...
Açıyoruz.
bekliyorsun o raportta?
Açıyoruz.
Doğru cevap.
Bravo!
Doğru cevap. Deniz abi.
Şuna mola verelim.
Oy kullandıktan sonra tırnağa sürülen seçim mürekkebinin kullanımından ne zaman vazgeçildi ya da vazgeçilecek? Yanıtlar 27, 29 Mart 2009 yerel seçimleri, 12 Eylül 2010 referandumu, 12 Haziran 2011 genel seçimleri, 30 Mart 2014 yerel seçimleri. Soruyu tekrar ediyorum. Oy kullandıktan sonra tırnağa sürülen seçim mürekkebinin kullanımından ne zaman vazgeçildi ya da ne zaman vazgeçilecek?
Ceyhan. Ceyhan.
Evet, evet. Evet.
Bağlan bana. Joker hakkını kullan. Bağlan bana.
Arkadaşımı arayabilir miyiz?
Hayır.
Seyirci hakkımı, joker hakkımı.
Seyirci hakkını kullanabilirsin. Sizce?
C.
Peki seyircinin yanıtını bildiriyorum. Allah Allah.
Evet. Cevap veriyorum.
Evet.
C şıkkı 12 Haziran 2011 genel seçimleri.
Açalım mı? Açalım mı?
Sakın sıkma bana.
Açıyoruz.
Dur, görmüyorum. Dur. C mi?
Açalım mı?
Kapatayım, ondan sonra sıkın, tamam mı?
Açıyoruz.
Reklamlar. Az sonra.
Reklama gireni mahvederim. Açalım mı?
Hadi açıldım.
Aç.
Açıldım artık hadi.
Yanlış.
Sağ olun. Seyirci, Allah cezanızı verecek. <laughs> Allah cezanızı verecek seyirci. Ha.
O zaman su savaşlarıyla bitirelim mi arkadaşlar?
12 ha.